Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte 3-4-5 yayınlarının AYT Matematik Soru Bankası'nın limit süreklilik testinin ÖSYM 4. testindeyiz. Evet, son iki testimiz kaldı ve 4'teyiz şu anda. Birinci soruyla başlayalım. Biz arkadaşlar limit x 3'e sağdan giderken fx değerinin 1, limit x 3'e giderken 3'e soldan giderken fx değerinin 2 olduğunu vermiş. Biz de bunların değerlerini soruyor. Şimdi ben sana şurada pratik bir yol öğreteyim. Ondan sonra gel sorumuzu çözelim. Atıyorum benden bundan bağımsız bir şey aslında. 1'e soldan f x artı 1'in değerini sorsun. Ben buraya 1 yazarsam arkadaşlar f2 gelir değil mi? 1'e sağ, 1'e soldan demek 1'den küçük bir değer yaz demek. Nedir onun değeri aslında? 0.1 0.9 gibi bir değer. 0.9 yazarsak bunların toplamı 1.9 yapar. 1.9 2'den küçük bir sayı olduğu için ben bunu 2'ye soldan diye yapıyorum değil mi? Daha pratik yolu şöyle ya da daha güzel bir çözüm yolu şudur. Ben buraya 1 yazdığımda f2 geldi. Burası 1'e soldansa öndeki işaretle üstündeki işareti çarpıyorsun. Artı ile eksinin çarpımı eksi olduğu için burası 2'ye soldandır. Bir de tam tezat bir örneğini vereyim. Limit x 3'e soldan giderken f 5 eksi x olsun. Biz yine buraya arkadaşlar f3 yazdığımızda 2 gelecek değil mi? 2 geldiği zaman şöyle yorumlayabilirim ben bunu. Evet. Şuraya ben 3'e soldan dediğim değer 3'ten küçük bir değerdir. Yani 2.9 gibi bir değer. 5'ten 2.9 çıkarırsak 2.1 gibi bir değer kalır. 2.1 değeri de 2'den fazla geldiği için 2'ye sağdan diyorum. Pratik yolum nedir benim? 3'e soldansa üstündeki işaretle öndeki işareti çarpıyorsun. Eksi eksinin çarpımı artı geldiği için 2'ye sağdan diyorsun. Bu şekilde pratik olarak bulabilirsin. Önceğin geldik buraya. X yerine 2 yazarsak önce 1, 3 geldi. 3'e sağdan mı soldan mı? Bu 2'ye sağdan da artı ile artının çarpımı artı geldiği için sorun yok. Artı. Tekrar ben buraya 2 yazarsam arkadaşlar f3 oldu yine. Ben 2'ye sağdan yazdığım için artı ile eksinin çarpımı eksi olduğundan dolayı buraya eksi yazmış oldum. Değer vererek de yapabilirsin. Sorun yok. Aynısı çıkar. 2'ye sağdan ben buraya 2 yazarsam arkadaşlar f3 geldi. Sorun yok. 2'ye sağdan artı olduğu için artı ile eksinin çarpımı artı ile artının çarpımı artı olduğu için ben buraya artı yazmış oldum. Sonra f3'e sağdan yukarıdan ben 1 olarak biliyorum artı. 3'e soldan arkadaşlar 2 idi bölü. 3'e sağdan yine 1 geldiği için yukarıdakini 3'ü ben 1'e bölersem cevabımız 3 gelecektir. O da D seçeneği olarak çıkar. Geldim ikinci sorumuza. Buradan bize limit g 0'a sağdan değerini sormuş. Gel şimdi yerine yazalım. G 0'a sağdan değeri eşittir 2 artı f 0'a sağdan değeri bölü. Alt tarafta 0'a sağdan yazarsak normalde 2 gelir. Değil mi?
Sıfırdan daha büyük, çok büyük, küçük büyük bir değer alıyorsun. 0.1, 2'den 0.1 çıkartırsak 1.9 yapar. 1.9 2'den küçük olduğu için 2'ye soldan alıyorsun. Gel şimdi 0'a sağdan değeri kaça götürecek beni? 1'e götürecek. 2 artı 1 bölü 2'ye soldan değeri, 2'ye soldan değeri de 3'e götürecek. Buradan arkadaşlar 3 bölü 3'ü bulursak o da 1'e eşittir. B seçeneği olarak çıkacaktır. Geldim 3. sorumuza. Şimdi bize çift fonksiyon vermiş. Çift fonksiyonsa bu her zaman doğru mudur ya da doğrudur gibi ifadeyi bulmaya çalışalım. Çift fonksiyonun özelliği nedir? Çift fonksiyonun özelliği arkadaşlar y eksenine göre simetrik olan bir fonksiyondur. Atıyorum böyle bir fonksiyon çizeyim. Şöyle çizeyim. Böyle alayım. Böyle gelsin. Yine böyle gelsin ve böyle çıksın gibi. Bu çift bir fonksiyon değil mi? Y eksenine göre simetrik olduğu için çift fonksiyon diyeceğim. Limit değeri her zaman aynı mıdır ya da aynıdır diye sormuş bize. Şimdi şöyle düşünün. Mutlak değerini alırsak çift fonksiyonda biz ne yapacağız? Sağ tarafı, sol tarafı iptal edeceğiz bunun için. Sol tarafı iptal edip sağ tarafı olduğu gibi yazarsak burada her zaman aynıdır. Sorun yok, sıkıntı yok yani. Geldik mutlak değerini aldığımız zaman limit x eşittir a noktasında aynı mıdır? Şimdi ben bunu baz alırsam şöyle hatta bunu siyahla yazalım bir. Şurası a noktası olsun. Bunun limiti arkadaşlar normalde negatif bir değere gider değil mi? K değeri olsun. Eksi k değeri olsun hatta. Biz bunun mutlak değerini alırken yukarı attığımızı düşündük. Yani mutlak değer fonksiyonu şu oldu. Bu fx'in mutlak değeri olsun. Çünkü ne yaptık? Biz negatif değeri yukarı taşıdık. Buradaki aldığımız a değerinin limiti nereye gidecek? K noktasına gidecek işte. Limit değeri farklı gelebilir. Onun için bu aynı olması. Hocam neden burada aynı oldu? Bunun özelliği soldakini silip sağdakinin simetrisini yazdığımızdan dolayı aynı nokta geleceğinden dolayı burada bir sorun görmedik biz. Burada öteleme var. Yani şöyle düşün. Sen bu A noktası gibi düşün bunu. Sen bunu ötelediğin zaman yani fonksiyonu aldın. Şöyle öteledim biraz. Onu tekrar maviyle çizeyim ben. Maviyi koparmayalım. Böyle öteledik biraz. Burası A noktasıydı. K'ya gitmişti. Biraz öteleyince şöyle bir fonksiyon ortaya çıkacak. Şöyle gelsin. Şöyle gelsin. Şöyle gitsin. Şöyle ve şöyle olsun. Biz bunu ne yaptık? A birim öteledik. Yani x eksi A oldu değil mi burası? Yani sağ tarafı öteledik azalttığımız için. X, A birim sağ tarafı öteleyince normalde bu A iken arkadaşlar sıfıra denk gelecek. Yani buraya denk gelmesi lazım o halde. Onun için ne diyorsun? Burada limit değeri her zaman aynı olmayabilir. Yalnızca bir, o da E seçeneği olarak çıkar. Bu da güzel bir yorum sorusuydu. Geldim dördüncü soruma. Dördüncü sorumda x eşittir 2 için sürekli olduğuna göre a'nın alabileceği değerler çarpımı nedir demiş. X eşittir 2 için sürekli ise demek ki benim buradan f 2'ye sağdan değerimle f 2'ye soldan değerimin aynı gelmesi lazım.
F2'ye sağdan değerim nedir? 2 yazarsak buradan 4 eksi 2 artı a yapar. 2'ye yine arkadaşlar buradan yazarsak 4 eksi 2 artı a, bunların ikisi de eşit geldiği için 2 artı a olarak bulunur. Yani bu limitin hem sağdan hem soldan yaklaştığı nokta olarak kabul edebiliriz. X yerine 2 yazdığımız zaman, hatta şöyle yapalım ki daha net gör. X 2'ye sağdan değeri fx eşittir. Limit x 2'ye soldan değeri fx eşittir. F2 olmasını istiyorum. Zaten bunlar 2 artı a gelmişti. Şurası 2 artı a geldi. Burası da 2 artı a geldi. Eşittir. X yerine 2 yazarsak arkadaşlar 6 eksi g1 geldi değil mi? Şundan dolayı yani 2 yazdık. 6 eksi g1. Sonra gel buradan g1'i yorumla. G1 zaten 1'e eşit olduğu nokta burası değil miydi? O da eşittir. 6 eksi. Biz buraya 1 yazarsak 1 eksi 2 bölü a mı gelecek? Bunların bir tanesini eşitlikte kullanabilirsin. Yani 2 artı a eşittir. Buradan payda eşitlersek. Burası eksi 1 geldi bu arada. Artı olur. 6a artı 1 bölü a eşittir. İçler dışlar çarpımı yaparsak. Burada hata yapmayalım da. G1 de buradan yerini yazdık. Evet, eşit olduğu için tam sıkıntı yok. İçler dışlar çarpımı yaparsak 2a artı a'nın karesi eşittir. 6a artı 1 geliyorsa bunları sol tarafa gönderirsem arkadaşlar a kare eksi 4a eksi 1 sıfıra eşit geldi. Bizden kökler çarpımını soruyor. Aldığı değerlerin çarpımını sormuş. O da c bölü a'dan eksi 1 olarak çıkacaktır. Bunun katsayısını bunun katsayısına bölüp eksi 1'e ulaşmış olduk. O da arkadaşlar A seçeneğidir. Geldik 5. sorumuza. Burada R'de sürekli ve periyodu 2 olan bir fonksiyon verilmiş. Bize neyi sormuş? Eksi 1 ile 1 arasındaki fx artı 1'in değerini sormuş. Yani bizden şunu istiyor aslında. F 2016'yı istiyor. F 2016 arkadaşlar nedir? Her 2'de 1 fonksiyonun değeri kendisine eşit ya, sürekli ve periyodu 2. Yani şu aslında bizim tanım kümemiz eksi 1 ile 1 arasında ve periyodumuz şunu alırsak periyodumuz 2. Periyodumuzun 2 yani şu periyodu şöyle okuyacaksın. Fx eşittir fx artı 2. Her ikide bir fonksiyon kendini tekrarlayacak. Yani ben bunu 2 2 azaltırsam aslında şöyle yaparsam f 2014 dersem kendisine eşittir. F 2012 dersem yine kendisine eşittir. 2 2 azaltarak gittiğin için periyodu 2 olduğundan dolayı en son şu aralıkta bir yere düşüreceksin bunu. Yani en sonda f2 gelir. F2 bu aralıkta mı? Değil. Tekrar bir kere daha düşürdüğünde f0'ı bulman lazım. F0 bu aralıkta mı? Bu aralıkta. Bizden f0 fx x artı 1 olduğuna göre f0 0 artı 1'den kaç gelecektir? 1 gelmesi lazım. O da B seçeneği olarak çıkar. Güzel bir periyodik fonksiyon sorusuydu bu da. Geldim 6. sorumuza. Şimdi bize bir önerme vermiş. Önermeyi gel yorumlayalım birlikte. Tanımlı bir fonksiyon artan olması o fonksiyonun sürekli olmasını gerektirmez demiş. Türkçesi ne bunun? Yani fonksiyon sürekli ise biz buna daima artan diyemeyiz diyor, değil mi? Ya da artan olması bu fonksiyonun sürekli olmasını gerektirmez diyor. Onun için artanlığına bakacaksın burada. Fonksiyon artan mı değil mi? Tahtayı kanıtlamak için bir fonksiyon grafiği çizmiş ve şöyle demiştir. Bu grafik önermenin doğruluğu için yeterli bir kanıttır. Başka söze gerek yok. Ceyda Hanım'ın tahtaya çizdiği grafik hangisi olabilir demiş. Bu grafik önermenin doğruluğu için yeterli bir kanıttır. Tekrar önermemizi okuyalım. Önermenin doğruluğunu kanıtlamak için. Tanımlı bir fonksiyon artan olması o fonksiyonun sürekli olmasını gerektirmez. Yani artan bir fonksiyon her zaman sürekli değildir demiş bize. Onu ispatlamış. Şimdi bu da normalde baktığımızda bir nokta nedir? Bu nokta arkadaşlar artanlık var, sürekli değil ama tam artanlık yok. Neden? Senin buradan aldığın bir değer. Şurası A olsun. Şuradan da B alalım. Şimdi A küçüktür B kabul ediyorsun. Ama buradan aldığın FA değeri FB'den daha büyüktür değil mi? İşte burada artanlık yok. Sebebi ne? Dolu noktası yukarıda olduğu için sen buna kesinlikle artan bir fonksiyon olacak ve sürekli olmamasını arıyorum ben. Hatta şunu şuraya yazayım ki net gör. Artan olmalı. Artan olmalı ve sürekli olmamalı. Bunu arıyorum. Tamam, buna şu bizim doğru cevabımız, en son gelelim buna. Burada bak yine arkadaşlar şurada ben bir nokta seçtim. A noktası, burada bir B noktası seçtim. FA noktası FB noktasından daha büyük geldiği için bu da her zaman artan değildir. Artan olmadığı için sürekli zaten bakmıyoruz. Önce biz artan olması şartıyla olaya başladık. Burada yine yukarıdaki gibi fonksiyonun kendi değeri, aslında bu azanlık ve artanlık var. Bu kesinlikle olmaz. Yani bizim kuralımıza da uymaz. Burada sorun yok. Artan bir fonksiyon ama sürekli verilmiş. Bize diyor ki sürekli olması gerektirmez. Bu da zaten sürekli olduğu için ben buna bakmaya gerek yok. Sürekli olur demişiz. Buna bakmıyorsun. Ama şu noktaya baktığımızda bu kesinlikle artan bir fonksiyon. Çünkü senin buradan aldığın bir nokta A noktası olsun. Burası B noktası olsun. Burası C noktası olsun. Nereden seçersen seç. C küçüktür, A küçüktür, B geliyorsa FC, FA ve FB sırasını sağladığından dolayı bu fonksiyon kesinlikle artandır fakat sürekli değildir. İşte tanımda ben bunu aradığım için cevabım B seçeneği olarak çıkacaktır. Evet gençler, 6 tane sorumuzu bitirdik. Son 2 testimiz kaldı. İrtibatı koparmıyoruz. Onlarla devam ederiz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.